Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Talat. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, yine Davar'dayız. Davar'dayız arkadaşlar. Bugünkü konumuz hmm, köyümüzün tarihi ve köyümüzün tarihi ve hayvanlar arkadaşlar. Bugün size koyunlarımızı falan tanıtacağım. Evet arkadaşlar, bizim köyümüz İncesu arkadaşlar. Her köyde olduğu gibi her köyde vardır büyük bir ihtimal. Bizim de burada bir tane höyük dağımız var, görüyorsunuz. Höyük dağısı var arkadaşlar orada bir tane. O Höyük Dağı'nda falan arkadaşlar işte koyun yayıyorduk. Oralar da güzeldi arkadaşlar. Hatta bir keresinde o dağın tepesine çıkmıştık. Güzeldi arkadaşlar. Bu arada koyun topallıyor. Gördüğünüz gibi şu. İğne vurmuştuk. Topallıyor yine. Niye topalladığını ben de bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köyümüzün tarihinden bahsedeceğim diyordum. Arkadaşlar bizim köyümüz çok değişik bir yer yani. Ama çok da güzel bir yer arkadaşlar. Ee, tarihi yerler neyim var arkadaşlar burada. Böyle kırık dökük yaylalar var bakın oralarda. Şurada da. Kırık dökük yaylalar var. Çok var arkadaşlar onlardan burada. Çok güzel ya. Güzelliğini görsem size anlatamam. Arkadaşlar şimdi e, koyunlarımızdan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar koyunlarımız yine burada yaylıyor. Arkadaşlar koyunlarımızın cinsi var. Merinos var içinde. İle Fransız. Sonra Suflok falan var. Suflok, Şarole, Lakun. Arada şeyler de var arkadaşlar. Merinos melezleri. Onlar da güzel arkadaşlar. Bu arada babamla geldik gördüğünüz gibi yine. Ee, köpek videosu gelecek demiştim. Köpek videosu da yakında gelecek. Onu da göstereceğim inşallah arkadaşlar. Yine arkadaşlar bu şuradan geldik. Evimizin oradan geldik. Arkadaşlar bu arada kuzularımız falan bakın. Gördüğünüz gibi buradalar. Annelerinin yanında onlar da hiç ayırmadık. Duruyorlar hala arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada da mısır falan ekili. Onları büyüyor arkadaşlar. Biçiyorlar onları. Yaydırıyorlar sonra koyuna. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi yine babamla geldik burada. Babam burada. Dediğim gibi işte arkadaşlar koyunları e, merinos melezi falan var diyordum. Arkadaşlar çok güzel yaylıyor arkadaşlar koyun. Tavsiye ederim herkese bu koyunları. E, yayılan da güzel, kuzusuna da güzel bakıyor arkadaşlar. Hiç bakmayan yok kuzusuna. Görüyorsunuz arkadaşlar kuzular işte. Şunlar. Şunlar arkadaşlar şu kuzular. Şu. Kuzusuna çok güzel bakıyor, bir de çok sütü var arkadaşlar. İyi büyütüyor kuzuyu. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar bu tür koyunları. Güzel de yaylıyorlar arkadaşlar. Şimdi biz bir tepeye bir şey yapalım arkadaşlar, bunları bir döndürelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Türk koyunlar da var burada. Şu. Evet arkadaşlar, ben neyden bahsediyordum? Yayladan mayladan şimdi bahsedeceğiz. Burada yayla var arkadaşlar. Her yerde var. Bakın gördüğünüz gibi şura, şu taraf yayla. Yaylada çok değişik değişik yerler var arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bura gittikçe gidiyor ya. Sıkıntı yok yani. Gittikçe gidiyor bura. Bakın arkadaşlar koyunun yaylışına. Gördüğünüz gibi bakın yaylıyor dediğim bu. Gördüğünüz gibi on numara koyun kendileri. Çok güzel de yaylıyorlar. Ee, köpek videomuz da gelecek. İnşallah onu da atacağız. Ee, tanıtacağız arkadaşlar köpeklerimizi de. Arkadaşlar ha bir de ben söylemeyi unuttum. Bizim de tavuklarımız da var böyle. Küçük küçük. Onları da göstereceğiz inşallah. Arkadaşlar bu arada köyümüzün adı İncesu. İncesu Köyü Aksaray'da. Hmm, tüm koyuncu arkadaşlara tavsiye ediyorum dediğim gibi bu koyunu. Bayırlarda güzel yaylıyor. Şu, şu, şöyle, şöyle yerlerde. Otu buldu mu güzel yaylıyor şöyle yerlerde. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir keresinde anımı anlatayım size. Bir keresinde bir Aziz Deresi vardı bizim burada. Orada koyun gidiyorduk. Ee, sonra koyun gidiyorduk. Sonra orada ben yakmaya yaktım bir yere. Rüzgar vardı. Diğer taraf söndürmeye çalıştık ama sönmedi. Diğer taraflara sıçramıştı. Allah'tan arkadaşlar söndürdük. Söndüremeseydik bitmiştik. İyi ki söndürdük arkadaşlar. İşte arkadaşlar kuzumuzu görüyorsunuz. Bu da annesi. Ee, yine dediğim gibi ee, yine dediğim gibi güzel bir video çıkartmaya çalışıyorum. Bugün de güzel böyle koyun yayıyoruz arkadaşlar. Ee, böyle çok değişik videolar daha çekeceğiz arkadaşlar. Yarın da inşallah bir videomu atarım. Bu videoyu siz yarın izlemiş olursunuz. İnşallah izlemiş olursunuz. İndireceğim çünkü bu videoyu da atacağım. Arkadaşlar yorumlarda ne istiyorsanız, hangi iç, koyunla ilgili hangi içerikleri istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Like atıp beğeni atmayı unutmayın. Ben herkesin yorumunu okuyorum çünkü arkadaşlar. Okurum yani. Koyundayız çünkü. Koyundayken okurum arkadaşlar. Hmm, şimdi koyun burada.
Arkadaşlar bu arada dediğim gibi çok pis kuraklık vardı. Yağmur yağmadı daha. İnşallah yağar. Tarlalar kupkurudu. İnşallah güzel bir video olur arkadaşlar işte. Allah'ım inşallah, Rabbim inşallah bir yağmur yağdırır da güneşle de çıkar arkadaşlar. Bir de çok güneş var gördüğünüz gibi. Çok güneş var. Tepeden tepeden vurduğu için koyunlar da şey yapıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, koyunları herkese tavsiye ederim. Güzel koyunlar. İşte böyle arkadaşlar. Ee, köyümüzde birçok yer var arkadaşlar böyle. Benim bilmediğim birçok yer. Gördüğünüz gibi bura böyle boylu boyunca gidiyor arkadaşlar. Gittikçe gidiyor. Gördüğünüz gibi bak, bu dağların sonu yok. Bakın. Bu dağların sonu yok arkadaşlar. Gittikçe gidiyor. Bu dağların sonu yok. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi işte böyle. Yine bir koyun yayma gezisindeyiz. Arkadaşlar Allah'tan gölge çöküyor. Bakın yavaştan çökmüş oluyor şu, şuralara gölge. İnşallah bizim buraya da çöker gölge. Gördüğünüz gibi şimdi koyun aşağıdaydı, bu taraftaydı. Çıkarttık koyunu. Çıkarttık yukarıya. Geri aşağı döndüreceğiz. Burada yaysın çünkü arkadaşlar. Ee, abim de gelmişti arkadaşlar bugün. Onu geri gönderdik. Babam geldi çünkü. Onları geri gönderdik arkadaşlar. Ee, onu geri gönderdik çünkü köpekler gelmedi arkadaşlar. Bugün de getirmedik. Yarın inşallah getireceğiz arkadaşlar köpeklerin ikisini de. İkisini de o zaman tanıtırım arkadaşlar. Ee, güzel arkadaşlar köpeklerimiz. Davarı seviyorlar. Hiç e, sevmemezlik yapmıyorlar davara. Arkadaşlar sabah inşallah koyun videosu geri gelecek. Koyun gütme videosu. Saat beşte falan kalkıyoruz. Koyunu çıkartacağız bugün inşallah. İnşallah çıkartacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dün ben tarladan bahsediyordum. Ee, şurada bir tarla gözüküyordu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tarla gözüküyordu. Şu tarlayı biçtiler. Burada bir tarla gözüküyordu ya. Burayı biçtiler arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle. Ee, size ben köyü böyle komple bir göstereyim arkadaşlar. Köyün biçimini. Arkadaşlar bakın. Bakın ben size diyorum da inanmazsınız falan. Uzak uçlu boyunca gidiyor diyorum ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Bakın. Bakın oralara, şuralara kadar gidiyor. Şuralara kadar. Bakın arkadaşlar.
Şuralara falan gidiyor komple şuralara. İşte arkadaşlar burada köyün içi bizim kaldığımız yer işte. Hmm, görüyorsunuz arkadaşlar. Aziz Deresi de şura arkadaşlar işte. Diyordum yakmıştım diye. Bura arkadaşlar orada. Gözüken yer. Onun üstü de biçilmişti. Orayı da yaymıştık. Arkadaşlar bu çavdarın denesini toplarlarsa inşallah burayı da yaymayı düşünüyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi şuradakiler neyim derildi komple. Bir tane de burada çavdar var. Şu aşağı tarafta. Orayı da dererlerse inşallah güzel yayarız oraları. Arkadaşlar bakın oradaki tarlayı ekmişler. Bakın mısır ekili bakın orada. Güzel çıkmış. Arkadaşlar Höyük Dağı'nın, Höyük Dağı'nın orada da böyle birçok yonca, arpa falan var. Adamlar arpayı dermiş mi diye bakıyoruz da dermemişler daha. Dererler inşallah onlar da arkadaşlar. Oraya da götürürüz, orada buğday var. Yayılır koyun buğdayda. Bakın arkadaşlar yeşilliği buldular ya. İşte arkadaşlar bunlar lagun cinsi. Bu lakun. Bu Mars cinsi. Hmm, şunlar da ileride Fransız arkadaşlar. Şunlar zaten kırma. Türk, Türk, Türk koyunu. Bu Alman tilkisi arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar kuzularımızı. Kuz, bu kuzu, bu da annesi. Bu da annesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koyun bakın arkadaşlar. Başağı gördü ya, çok güzel yayılıyor. Arkadaşlar şu şunun adını bilen var mı arkadaşlar? Kuzu kulağı diye geçiyormuş da koyun bunu yemiyor. Koyun bunu sevmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar aha, buldum koyunların sevdiği çiçekten. Şimdi bunu bir götürelim, yerler mi ki? Hu hu hu. Al. Arkadaşlar koyun tarlaya gitti. Hu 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 hu. Ca. Geç. Hu hu. Ca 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 ca. Geçirdik arkadaşlar onu. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada eski maden arkadaşlar. Şurada su deposunun orada gözüken yer. Şurada eski madenmiş. Daha yeni öğrendim. Arkadaşlar birçok sokak köpeği vardı arkadaşlar burada. Ee, komşumuzun köpeği bir ara boşandı. Bizim köpek yanlarına gitmişti arkadaşlar onun. İkisi erkek, bizim köpek dişi olduğundan yanına gitmişti. Bir tane köpeği var komşumuzun, çok şey. Böyle çok değişik bir köpek. Araya geldim, arayı bozuyor. Geldi arkadaşlar, köpeği bir dövdüler. Altına bağladılar. Tabii bizimki kaçtı. O yüzden tor taktık arkadaşlar boynuna.
Tor taktığımızdan daha iyi oldu. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi yavaş yavaş tarlalar deriliyor. Bakın buralar derildi. Burası şura derilmiş. Şu karşılar şura derilmemiş arkadaşlar, işte şura. Orada delirecek. Şurada derilmemiş. Derilecek birçok yer var arkadaşlar ama ee, aslında oralara da gideriz, şu taraflara. Ama koyun yorul-, yoruluyor arkadaşlar. Bir de evden uzağa götürürsek hayvanı yorulur. Yorulursa iyi olmaz arkadaşlar koyun için ya. Aslında gitmeye gideriz. Bizim için sıkıntı yok da koyun yorulur. Koyun yorulmasa gideriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işte buralarda köy, köy iç tarafları. Şurada Aziz Deresi'nin girişi var arkadaşlar. Bir şu ön taraftan, bir dakika arkadaşlar. Bir şu ön taraftan giriş var şuradan. Biz tabii ki de şuradan geliyoruz şöyle. Şuradan girdiriyorduk. Oradan buraya geliyorduk. Şuradan girdik ya arkadaşlar. Önden girdiriyorduk. Bırakıyorduk koyun, buradan geliyorduk. Buradan gidiyorduk. Buradan çıkıyorduk. Buraya çıkıyorduk. Ha. Tarladan bahsediyordum arkadaşlar. Bu tarlayı da delmişler. Dün burayı deriyorlardı. Buraya da çıkmışlar bakın. İnşallah şu arkaları da derecektir biçer. Buralar da tarlanın bitişimi değil mi arkadaşlar? İnşallah biçer şuraları da derecek. İnşallah derer arkadaşlar. Şimdi sapı toplamamışlar daha. Sapı toplasınlar da koyunları süreriz, yayılır orada da. Gördüğünüz gibi ben size bayıra koyun çıktı. Ee, koyunun yayılışını bir göstereyim. Ay. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi koyunu yine sekiz dolduracağız. Bu arada dediğim gibi koyun toparladı. Ne toparladı biz de bilmiyoruz. Arkadaşlar şu an bayıra geldik. Koyun bayıra geldi. Huh. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, arkadaşlar sevdikleri otu bir göster bulabilsem göstereceğim. Değneğimi aldım arkadaşlar şimdi. Hmm. Arkadaşlar buradaki deneyi toplamamışlar daha. Bunları toplasınlar. Getiririz koyunu da. Başak var mı bir bakalım. Koyunun yediği ottan hangisiydi ya? Arkadaşlar bulamadım ki yediği otu. Şu otların dibindeki şu yeşilleri yiyorlar arkadaşlar. Çok seviyorlar şu ot dibi yeşilleri var ya, şunlar. Şunları falan. Şunları arkadaşlar işte. Güzel yiyorlar arkadaşlar. Buralar çok taşlık bakın.
Heh, bu otu da yiyorlar arkadaşlar. Bu otun şu kök taraflarını seviyorlar. Şuraları, yeşil taraflarını. Ee, büyük bir ihtimal arkadaşlar yarın da bir video atacağım. Gördüğünüz gibi dedi, diyordum. Buralarda dermişlerdi. Bakın arkadaşlar bu çavdar. Gördüğünüz gibi bakın bu da başak kalmış. Dün göstermiştim başak yok bunda diye. Başak var da dene yok arkadaşlar içinde. Bakın. Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sene ciddi bir kuraklık var demiştim. Görüyorsunuz bir şey çıkmamış. Ee, İnşallah burayı da toplasınlar, süreriz koyunu. Şunları falan yer dökülenler var ya arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle. Bakın orada da bir yayla var. Şurada. Nerede? Dur bir dakika. Kamerayı bir yetiş gözükmüyor da ben gözümle görebiliyorum burada. Ha, gördüğünüz gibi. Burada da bir yayla var. Arkadaşlar her yerde böyle uzak uzak evler var. Hmm. Evleri adamlar niye oraya yaptırıyor? Ee, çünkü koyun yayımı orada daha çok arkadaşlar. Orada daha ot var. Koyun verimi burada daha yüksek arkadaşlar, koyun yayım verimi. O yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar bir köpek falan tanıtım videomuz da gelecek. Dediğim gibi bir daha söyledim, bir daha söylüyorum. İnşallah o da gelecek çok yakında. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bu kadar olsun arkadaşlar bugünkü videomuzda. İnşallah, çünkü bu, bu kadarlık olsun. Çünkü yeni durmuyor bakın. Gidiyor gidiyor. Burada bakın. Bazıları aşağıda, bazıları yukarıda böyle. Gidiyor. Hmm, gördüğünüz gibi arkadaşlar işte bu koyunu herkese tavsiye ederim. Tüm alıcılara arkadaşlar kuzularına iyi bakıyor. Bir de erkek kuzuları falan çok iyi etleniyor. Ee, kurbanda falan satarlar arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.